Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Batman Arkham Origins'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, en son nerede kalmıştık? En son ee, şeyde kalmıştık arkadaşlar. Şu dövme dövmeli bir bölümde döv, şey odada kalmıştık bir tane arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Ee, çekeceğim videoları söyleyeyim. Bir tane duyuru yapmıştım. E, o doğru arkadaşlar. Onu yapmayacağım. Ee, kanalıma yeni bir tane kapak ekledim. Banner ekleyeceğim. Ee, God of War üç çekmeyi düşünüyorum. Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Ee, işte Minecraft, God of War üç, Assassin's Creed Black Flag, Assassin's Creed Revelation. Yani Revelation dediğimiz e, İstanbul. Assassin's Creed üç çekmeyi düşünüyorum ama üç olmayabilir. Ama iki ile e, dört taş. E, yani. Batman Arkham City'yi çekemem, çekemeyebilirim. Senaryoyu beğenmedim. Hadi başlayalım. Story. Arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz ne çekmemi istediğinizi, ya bütün hepsini çekemem ama yani çekebildiğimi çekerim. Ya en son burada kalmıştık. Ne diyor? Ha, tab iki x iki. Tab bir x iki. Ha, açıl. Geç geç geç. Ama door locked diyor. Ne yapacağız? Oh, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bu da kapalı. Aa, sıkıştık. Açılmaz burası. Diyor ya. İşte al anasını. Nereye atacağız? Ha, açıldı lan. Aha, sedye. Sedyeyi gördüm ben bir tırstım. O ne lan? E burada ha dur. Çek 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 çek. Aferin adamsın. Tırman oraya ha.
Evet arkadaşlar. Lan niye gitmiyorsun? Örümcek. Aha bak burada bir şeyler var. Oo bak bu adam. Aradığımız adam bu. Aa orada biri var. O ne lan? Ne oluyor lan burada? Ne arıyorsunuz? Aha. İneceğiz birazdan. Umarım öldürürüz yani. Bilmiyorum. Aha in. Ha. Vay vay vay, bizim adamın takım elbisesi güzelmiş. Nereye koyuyorlar lan bunları? Aa zehir. Aa zehir çok kötü olmuş ya çizim. Nereye gideceğiz lan biz oradan? Ha camı mı kıracağız? Space topic ha. Ölmüş. Hemen de geliniz zaten. Bir gelmeseniz olmuyor değil mi yani? Bir beş dakika bir adamı izlesek olmuyor yani değil mi? iki dakika yani bir. Buna combo yapacağız değil mi? Ha dur, buna ne yapıyorduk? Şu üstünden geçiyorduk değil mi bunun? Şöyle üstünden iki kere tava basıyorduk. Space geçiyorduk, sonra dövüyorduk bu arkadaşı da bak. Of salak herif. Senin üstünden böyle geçeceğiz. Sonra böyle böyle dur geç hadi. Ha geç. Sonra git. Önce şunu bir halledelim. Beyaz. Ha anladım mı? Oo. Evet arkadaşlar dövdük. Gördüğünüz gibi. Vay kapı açılıyor bu sefer. Şuradan şöyle gidelim. Lan. Oha. Burada bir kesin bir, bir şeylik vardır abi. Pişlik vardır.
Lan tamam lan. Ne yapacağız? Ha yukarı mı? F'ye tıklayacağım bak. Uhu, biz Batman'iz. Bize Batman derler. Biz Batman. Ne yapacağız? Buradan da mı çıkacağız? Oo, kule tırmanış güzel. Of, helikopter güzelmiş. Tam binerken biz mi atlayacağız? Ne olacak anlamayacağım. Anlamadım yani. İki tane hem de. Uuu şekil. Bizim de bizimki daha güzel lan. Ha biz kesin buna bineceğiz, öyle gidip öldüreceğiz. Ama buna da bu biniyor. Bunu hiç sevmedim. Ne? Var ya ben senin tipine. Abi inme ya. Mal mısın? İnme, inme ya. Oğlum döv. Öleceğiz ya. Arkadaşlar umarım burada video kesilmez. Oh yok evenin. Of. Gel lan buraya. Oo hayvan gibi vuruyor yalnız ha. Ha iyi kurtulduk ha. Ha buna da bundan yapacağız. Ne yaptım lan ben? Ne yaptı la bu bana? Aha Allah geliyor. Ananı bacını avradını. Oh fuck you family. E beni. Aha salak kendine vurdu. Mal işte. Aha öldük beyler, ölmek üzereyiz. Ya bir de sizi dövmekle uğraşmayayım ya. E benim. Aha oyun laglan, laglandı. Lan anasını! Kaç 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 Batman Batman koçum kaç. Yarası adam kaç oğlum. Ha senin de var ya ben şimdi. Aa, ne oldu Zühtü? Rengin soldu. Bu niye mal gibi duruyor anlamadım. Şimdi de şunu öldür ha. Lan durdu lan, herif durdu.
Da senin var ya ben şimdi ana tövbe. Abo iyi koy. Aa! Space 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 space. Bas aman. Bas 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 bas. Aha ısırdı lan hayvan. Kolluğu mu kırdı? Öldük öldük. Batman'cim öldük. Bir tık canımız kaldı. Herif şu anda bize takıyor. Killer Croc, I line my liver with your flesh, Batman. Salak ya, öldürdü bizi. Geçemedik, geçemedik. Aha en baştan başlıyoruz dersen senin var ya. Ha ha iyi, buradan başlıyoruz. Skip de skip. Döveceğiz ya nasıl olsa. Normalde oynadığım için böyle oluyor.